Videomuş gibi.
Evet. Murat'ım şu anda Jamba Juice'un önündeyiz değil mi Murat?
Tabii. Rodeo Drive'ın e, en ünlü juice <laughs> şey dükkanı.
İyi salladı.
<laughs> e, buraya her sene her yaz buraya geliriz.
Evet şu anda Santa Monica Bulvarı mıydı? Murat burası.
Evet. Bak burada yazıyor.
Ben göremiyorum tabii onu.
Tepemde şu anda yazıyor Santa Monica Bulvarı diye.
Evet biraz ben de çıkayım. Ben çıkamayacağım yoksa.
Yukarı kaldı göster Santa Monica'yı. Yukarı kaldı yukarı.
Neyi? Görünmüyor ki abicim orada. Şu mu?
Her, herhalde odur yani.
Galiba çektim orayı. Evet.
Şimdi burası Rodeo Drive'dı. Orayı bitirdik. Şöyle mesela giden cadde ee, Santa Monica. Yani hatta bir şey göstereyim sana. Dön. Şey çeksene ışıkları. Bak beşli. Gördün mü? <laughs>
Evet zengin muhit ya, illa bir farkımız olsun. <laughs> beş tane e, şey koyalım.
Paramız var. Neden koymuyoruz beşincileri?
Tabi tabi. Şöyle bu bulvar gidiyor. Bir de bu tarafa doğru çekelim. Bu tarafa doğru ne var?
E aynı işte Santa Monica Bulvarı böyle devam ediyor işte oraya doğru.
Murat sen buraları biliyor gibisin ya.
E daha önce gelmişliğimiz, yaşamışlığımız var burada tabii az buçuk.
Bir yaşanmışlık yok mu sence buralarda?
Var var. Santa Monica'ya belediye başkanı bir sokağa benim adımı vermek istedi. Çok sevdikleri için beni. Kabul etme.
Evet. Anlıyorum. Yazık olmuş.
Hadi geç. Murat Bulvarı.
Beverly Hills insanları için. Evet şu abla herhalde.
Gel geçelim karşıya, geçemeyeceğim.
Ya dur Muratçığım bekle. Geçme. Şurada bir şeyler içelim. Bakın Jamba Juice.
Çek limonu, limonu çek. Limonu çek. Dön arkana. Bekle.
Evet göremedik.
Hadi içelim.